Viamola cihazlarından çıkan suyun kalitesi çok önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Bu yüzden yaklaşık yüz yirmi beş yıllık bir Amerikan şirketi olan A O Smith'le çalışıyoruz. A O Smith de hani bu işin dünyadaki duayenlerinden bir tanesi. Bakıldığında işte Türkiye'de Starbucks, Pizza Hut, işte K F C gibi, Coca-Cola gibi birçok markanın arıtılmış suyunu veren, hizmeti veren firma da A O Smith. Biz de onlarla çalışıyoruz ve bize özel bir sistem geliştirdiler. Bizim cihazlarımızın içine entegre olmuş durumda ve endüstriyel bir tip olduğu için hani o klasik bilinen işte atığı çok fazla durumunun da önüne geçmiş oluyoruz. Yani evsel tip kullanılan arıtma cihazlarına göre daha farklı bir sistem kullanılıyor. Dolayısıyla atık su çok daha az ve çok daha verimli cihazlar. E, kapasitesi çok yüksek cihazlar. E, onun dışında da burada en önemli konu aslında hani arıtma sistemlerindeki en önemli konu verdiğiniz suyu sürekli takip edebilmek. Bu yüzden hani birçok firmanın aksine biliyorsunuz genelde arıtma sistemleri işte altı ayda bir, sekiz ayda bir, yılda bir gelip bakımları yapılan, filtreleri değişen sistemler. Ama şunu biliyoruz, o ar-, suyu arıttıktan sonra yaptığınız karbon takviyeleriyle ve minerali yükseltmeniz sayesinde verdiğiniz o filtrelerin belli bir ömrü var. Ve bu ömürler çok uzun değil. Dolayısıyla sektörde yapılan, özellikle Türkiye'de yapılan en büyük hata o. Yani siz filtreleri değiştirdikten sonra bir daha buraya sekiz on ay sonra bakarsanız aynı verimi alamayacaksınız, aynı değerleri alamayacaksınız. O yüzden sektörde her ay cihazlarının başına giden tek firma biziz. Her ay gittiğimiz için her ay bu kontrolleri yapabiliyoruz ve çok sık ve yoğun bir şekilde filtrelerimizi yeniliyoruz buradaki kullanım seviyelerine göre. Dolayısıyla suyumuzun kalitesi sürekli takip altında.